Son hüzün. Bir daha güneşe böyle çıplak bakar mıyım? Böyle tutar mıyım elini çılgın özleyişlerin? Ben ki çoktan ve çok kez kesildim, kızgın bıçakları koynumda eritirken kendimde değildim. Bir şiir daha akıyor gözlerimin önünden, bir şiir daha yakıyor ince ince. Ben ki alışığım böyle kaybedince, yeniden doğuyorum yeni bir söyleyiş ve de. Son hüzün de çekilir aramızdan, artık hasret bile fazladır. Bir bekleyişin arkasındaki hayaller kaç zaman geçer yine yaşanır. Bir daha böyle şehirler görülür mü? Uzaklarda lambalar parlarken yine aşk güzelliğe vurulur. Tam da hikaye başlarken sevdalar an be an sürülür mü? İşte o son şiir hangi şairin dilinde, hangi aşığın kalbinde kim bilir?